Herkese yeni bir videodan selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok şükür e, günler geçtikçe daha da iyi oluyorum. Yani ilk günlere nazaran e, Orhan'ı gönderdim biliyorsunuz. E, geçen hafta çarşamba gönderdim. Bugün günlerden salı. Yarın tam bir hafta olacak. E, ilk günler çok zorluydu gerçekten. Çok zorlandım. Hani tahmin ettiğimden daha fazla zorlandım ama e, gün geçtikçe daha iyiyim. Kendimi temizliğe verdim. Zaten hani sürekli ertelediğim bir şeydi. Hani onun gitmesini beklemiştim hep. Gitsin öyle yapayım, gitsin öyle yapayım. İşte son günleri değerlendirelim diye. Ee, iyi ki de öyle yapmışım. Gerçekten temizlik o kadar iyi geliyor ki bana. Kafam tamamen dağılıyor. Ee, odaları hallettim. İşte çarşamba günü akşamdan başladım böyle hafif hafif. Orhan'ı gönderdik geldik. Kemal göreve gitti. Jane'le ben kaldık yalnız. Ee, yani İstanbul'a gitti. İlk etapta o gün İstanbul'da kalacaktı. Ertesi gün gidecekti ama ne olursa olsun evden gitmiş oldu artık. O gün de çok kötüydüm. Hemen akşamdan başladım ben bir şeyler yapmaya. Sonra işte Perşembe, Cuma e, odaların hepsini temizledik. Yani büyük odalar, yatak odası, çocukların odası, her ikisini de temizledik. Bugün salona geçtim. E, hafta sonu ara verdim çünkü hani dedim ki iyiyim sanırım. Hani iki gün ara vereyim hafta sonu. E, okullar da açılacak. Ceylin alışveriş yapmamız lazımdı. Hem de Kemal de evde, öyle çok işle uğraşmayayım dedim. Ama kötü yapmışım. E, keşke hiç ara vermeseydim. Tekrar başa döndük ara verdiğim zaman hafta sonu. Hafta sonu bildiğiniz özlediğimi hissettim. Yani Bildiğiniz özlem hissettim yani. Kemal diyor ki daha dur. Daha üç gün oldu. Ee, işte o yüzden kafamı dağıtacak şeyler yapıyorum sürekli. İşte bugün tekrar, e, dün de yapacaktım. Dün dişçiye falan gittim geldim. Başka işlerim de vardı. Dün de hiçbir şey yapamadım. Bugün artık dedim ki Esma hadi kalk. Boşta kaldıkça sen takıyorsun, düşünüyorsun. Kafanı meşgul edecek bir şeyler yap. Şimdi çok da video çekemedim. Çünkü telefona, telefonla çekim yapıyorum ben. Sürekli telefon görüşmemiz var. Orhan orada olduğu için normal görüşemiyoruz. Hep WhatsApp üzerinden görüşüyoruz. Ön kamerayla çekim yaptığım zaman bir nevi görüyorum ama arka kameradayken hiç görmüyorum aramaları. Ee, o yüzden çekim yapamadım. Bugün de ön kameradan çekim yapıyorum ki hani arama falan gelirse göreyim diye. Bir sürü aksilik yaşadık. Yani o kadar çok aksilik yaşadık ki gerçekten. Ee, dedim ki hadi bundan sonra olmaz. Bundan sonra güzel şeyler olacak. Bundan sonra güzel şeyler olacak derken arkasından bir aksilik daha yaşandı. Ee, anlatırım bunları detaylı. Şimdi temizliğimi yapayım çok da geç kalmadan. Ceylin saat üç buçukta geliyor. O da liseye başladı biliyorsunuz. O gelmeden salonu bitireyim. Şu koltuk, e, bu koltuk takımımı ve mutfaktaki koltuğu yıkattıracağım. E, aradım hatta, dedim ki onlar gelsinler, yıkasınlar, gitsinler. Sonra ben temizliğe başlayayım. Onlar da bu hafta full doluymuş. Boşluk yaratabilirlerse bu hafta bir gün gelecekler. Yoksa haftaya kalacak. Ben de haftaya kadar beklemek istemedim. Onlar gelmeden ben şöyle evimi, salonumu tamamen temizleyeyim. Tüller, camlar, yerler, işte koltuğun yer, yeri falan değişecek. Yine eski e, kış tarafına geçiyoruz. E, onlar gelmeden halledeyim. Onlar geldiğinde sadece koltuk yıkanacak olsun. Halılar biliyorsunuz ben makineye atıp yıkıyorum. Salonu hallettikten sonra koridorun halılarını yıkarım. Sonra da en sonunda mutfağa geçerim. E, o zamana kadar işte gelip gitmiş olurlar büyük ihtimal diye düşünüyorum. Şimdi salonun tülünü attım makineye. Camdan başlayalım. Camlarım çok kirli değil ama pervazlar çok kirlenmiş. Böyle de parlıyor ama ne yapacağız bilmiyorum.
Evet. Şeyleri sildim. Ama e, çerçeveleri sildim. Ateş geliyor, bir duman geliyor, beni boğuyor. Diyorum ne? Ekmek yapıyorlarmış. Şurası müstakil bir daire. Duman direkt içeri girdi. Ee, o kadar köpük yapmışım ki şu anda siz karanlık görüyorsunuz. Ee, biraz durulamakta zorlandım. Şimdi camlarına geçeceğim. Krem camlara da geldi. Bunu da durulamam. Bir iki su yaparım herhalde. Sonra da şuraya geçelim.
Kıskanır rengini baharda yeşil, sevda gibi. Gidiyorum ama her yerde uzak. Gidiyorum ama dönmek de yasak. Derya yardım dünyadan uzak. Derya yardım. Bir sor nasıl geçiyor burada günlerim, vazgeçilmez. Olmak imkansız sebepsiz cehennemden içeriden mutlu olmaktı dileğimiz. Sensin benim sensiz sensiz.
Gel oynama küllerle. Geç.
Rüzgar üşütmesin, zor olmasın sabahlarına. Sakın ağlamasın, bir kendini bilmeye bağlamasın gönlünü.
Evet. Salonun işi bitti. El demedik. Hiçbir yer kalmadı. Fonların bitmesini bekliyorum. Bir yirmi bir dakika gösteriyor şu anda. Çocukların odasını da göstereyim ben bu arada. Ee, şöyle yaptık. Ee, Ceylin bu odaya taşındı. Bilgisayar masası duruyor. Orada derste çalışabilirim dedi. Bu masa bayağı büyük. Ceylin masasından daha büyük. Kitaplık da zaten Orhan'dan kalma. Ceylin şu şifon yerini getirdi buraya bir. Dolabı da karşıya çektik şöyle. Burası Ceylin odası. Yatak falan her şey aynı şekilde duruyor. Ee, Ceylin odasını da temizledim, pakladım, akladım. Kapısını kapattım. Burası artık buraya girilmiyor. Bir odadan temizlikte kurtulduk. Şimdi kendime bir kahve molası vereceğim. Ha şeyi de göstereyim, yatak odasını. Evet. Yatak odamız da bu şekilde. Şimdi bu fonlar Ceylin'in küçük odasındaydı. Biliyorsunuzdur, mutlaka görmüşsünüzdür videolarda. Şimdi o odayı boşalttık ya. O bu odayı boşaltınca bu fonlara orada ihtiyaç kalmadı. Ben buradaki tülü oraya aldım. Oradaki Ceylin storunu kaldırdım yıkayıp. Ee, sonra bu fonları da buraya aldım. Buraya e, elimde olan beyaz bir tülüm vardı. Onu taktım. Salondaki uyumu burada da yakaladık. Yani salon, mutfak ve yatak odası hemen hemen aynı tonlarda oldu. Ya beyaz ve gri. E, mor da renk katıyor. Güzel oluyor. Yatak odası da böyle. Bütün odaları temiz, temizledim. Bütün odalar tertemiz. Salonda bitti çok şükür. Koltuklar yıkanacak kaldı sadece. Bir de şu halı burada bekliyor görüyorsunuz. Bunu atacağım şimdi makineye. Yastıklar yıkanacak. Şunu da en son, yani bütün yıkamalar bitsin. Şu kırlentler falan hepsi yıkansın. Bu halıyı da en son yıkayayım. Bu halı yıkanmamıştı çünkü. Halı yıkansın, kırlentlerim yıkansın. Store'u da şimdi enerjim yok. Bir dinleneyim, bir kahve içeyim. Store'lar banyonun içinde bekliyor. Onları da yıkarım. Ceylin de birazdan gelir. Onunla beraber olmazsa bir şeyler atıştırırız. Makarna salatam falan vardı. Öyle bakalım. Evet, storlar. Storları yıkadım. Salondakilerin haricinde yatak odasının vardı. Bir tane de e, bu nereden çıktı bilmiyorum. Bir tane daha vardı. Banyoya koymuştum. Hepsini birden yıkayayım dedim. Çıktı. Fonlar da çıktı burada. Maya da her şeyin içinde olmazsa olmaz. Olmaz yani. Şimdi şunu şöyle ters çevirip atacağım.
Böyle çok sıktırmıyoruz. Sıktırdıkça yıpranıyor çünkü. Şöyle ön yıkamalı yıkayıp. Şunları da takalım. Açılma. Haydi gidelim, bunları takalım. Sonra da bitiyor. Doğru mu yaptık? Evet. Ne yapıyorsun sen? Oyuncu. Oyuncu. Maya yapma. Evet, mis gibi oldu. Çok şükür. Bu buradan pırtlıyor. Bitirdik. Yani sadece dediğim gibi sadece koltukların yıkanması kaldı. Ona da inşallah dedim ya, bu hafta içerisinde gelebilirlerse gelecekler. Yoksa artık haftaya kalacak. Olsun. Geç olsun, güç olmasın. Ben o sırada yarın e, ayakkabılı hallederim. Koridordaki halıları yıkarım. E, sonra mutfağın halısını yıkarım. Mutfağa geçeriz artık yavaş yavaş. Artık kaç güne geçerim bilmiyorum ama bu hafta sonuna kadar geçerim diye düşünüyorum. Allah güç kuvvet verirse, enerjim yerinde olursa. Ee, şimdi şu olaylardan biraz bahsetmek istiyorum. Ee, beklediğimizden daha stresli, sıkıntılı geçti. Biz Orhan'ı çarşamba günü buradan gönderdik. Dedim ya valizler ağır gelecek diye. Gerçekten de ağır geldi. İki tane orta boy valiz yaptım. Türk Hava Yolları'nın ağırlığı on beş kilo artı el bagajıymış. El bagajı da sekiz kilo. Orhan'ın el bagajı yoktu. Sadece ufak bir sırt çantası vardı. O da bir taş çatlasın iki üç kilo gelirdir yani. İlk valizi koyduk e, o şeye, tartıya. E, on altı küsür geldi. Zaten ondan direkt bir valize hakkımızı doldurmuştuk ve üstüne çıkmıştık. Oradaki sağ olsun bayan yardımcı oldu, dedi ki hani başka birisi varsa hani valizsiz ondan rica edin, yoksa kilo başına elli lira alıyoruz dedi.
Ee, oradan işte onu sorduk, buna sorduk derken bir tane böyle asker tipli veya polis, e, sormadık ne olduğunu ama büyük ihtimal ya asker ya poliste valizi yokmuş. Sadece sırt çantasıyla e, İstanbul'a yolculuk yapacak. Bu arada bizim uçak bileti Ankara aktarmalı İstanbul'du. Direkt İstanbul'a uçuş yoktu. Olanlar da bitmiştir muhtemelen. Bizim aradığımız e, tarihlerde yoktu. Ee, Ankara aktarmalı gidecekti ama beklemeyecek. Hemen uçak kalkacaktı. Ee, o çocuklar rica ettik, kabul etti. Ee, bir valizi ona verdik. O artı kalan e, kiloyu da el bagajına saydılar. Neyse buradan bir şekilde gönderdik. Ee, Orhan arkadaşlar falan da geldi uğurlamaya. Havaalanına gittik. Tabii ki hani e, eve gelince çok zorlandım. Orada iyiydim ama eve gelince gerçekten zorlandım. Hani eve yaklaşınca, girince, kediyi görünce e, baya baya zorlandım. Hani Or- Orhan şey Kemal geldi eve, hemen bir yemek yedi. O tekrar göreve çıktı. O gün gün boyu izinliydi çünkü. Hani o Orhan gideceği için izin almış tüm gün. Akşam görevli olduğu için mecburen gitmek zorunda kaldı. O gün akşamdan başlamıştım ben böyle ufak ufak temizliğe. Orhan akşam saat e, dokuz gibi İstanbul'da olması gerekiyordu. Aradık, ne yaptın oğlum? İndim ama dedi, hani bil bakalım ne oldu? Dakika bir gol bir. Hayırdır inşallah. Bizim bu valizi verdiğimiz çocuk Ankara'da rahatsızlanmış. Ve bir sonraki yani İstanbul uçağına binememiş. E, valizi de doğal olarak binmemiş uçağa. <laughs> Valizi de gelmemiş. Bizim valizimiz. Sonra işte neyse e, böyle sanırım tansiyon düşmesi falan mı artık daha ciddi bir rahatsızlık mı onu bilmiyorum ama e, bir sonraki uçağa bindi. Saat on uçağına ama e, o da rötarlı kalktı. Saat on birde kalktı. Saat on, on ikide e, havaalanında buluştular. Telefon numarasını almıştı Orhan. Onu da oradan haberleştiler. Hani İstanbul'a inince direkt adamı aramış. Demiş hani neredesin, buluşalım, alayım valizi. Demiş kardeşim ben gelemedim, rahatsızlandım, Ankara'da kaldım. Dedik ki neyse hadi bu olsun. Ee, yavrum saat dokuzdan on ikiye kadar havaalanında beklemek zorunda kaldı. Tabii o detaya giriyorum. Biraz zaman almasın, biraz kısıtlı anlatayım size. Neyse saat on ikide uçak inmiş. Çocukla buluşmuşlar. Valiz alacaklar. Valize bir baksınlar ki valizin bu çekme şeyi var ya, kulpu, o kırılmış. Normal şartlarda yani geniş bir zamanınız olsa veya işte yorgun olmasanız bunun peşine düşerseniz Türk Hava Yolları kırılan, hasar gören valizi yeniliyor yani. Tek yenisiyle değiştiriyor. Böyle bir şansınız var. Ama tabii ki Orhan uğraşmak istemedi. Ee, hani saat beşte çıktı buradan. Saat on ikiye kadar havaalanındaydı. Ee, neyse onlar geçtiler. Ertesi gün akşam gece ee, Bakü uçağı var.
Gece on ikide. Bu sefer kayınpederim bırakmış. Kayınpederim de gelmiş İstanbul'a. Bu sefer kayınpederim bırakmış. Kayınpederim bir ara dedi ki siz böyle böyle uçak bileti almışsınız. Valizsiz uçak bileti almışız. Yani şöyle, şimdi uçak biletini alırken orada fiyat seçenekleri çıkıyor ya, or- oraya tıkladığınız zaman detaylar yazıyormuş. Biz tıklamamışız. Direkt hani uygun fiyatta görünce aldık. Normal dedim ya biz erken aldığımız için uygun fiyata almışız diye, ama meğerse e, vallahi şu yaşıma geldim ilk kez duyduk. Şok olduk çünkü öyle bir şey duyduğumuzda. Biz e, uçağı epeydir bilmiyoruz. En son Edirne'den Antalya'ya gitmiştim. E, yaklaşık dört beş sene olmuştur ona da. dört beş senedir uçağı bilmiyoruz. E, ve böyle bir şeyin olduğunu hiç duymadık. Kimseden de duymadık. Bagajlı, bagajsız e, diye uçak bileti satılıyormuş artık. Ve biz bagajsız aldığımız için de fiyat uygun olmuş. E, yurt dışına giderken de bu fiyat tabii ki kilo başına elli lira değil üç eurodan bahsediyorlar. Kilo başı üç euro. E, yapacak bir şey yoktu yani o saatten sonra. Artık e, valizlere de bir uçak bileti aldık. Neredeyse o fiyata denk geldi yani. E, öyle gönderdik. Orada direkt e, şey karşıladı. Bu danışmanlık şirketinin oradaki şubesi karşıladı sağ olsunlar. Onlar hemen geldiler. Orhan'la beraber giden üç çocuk daha varmış. Hepsini teker teker istedikleri otele yerleştirdiler. Gece gittikleri için. Otel konusunda da yardımcı oldular. Mesela biz bir günlük otelimizi ödedik. E, yurt var, yurt boşalıyormuş, düşünür müsünüz dediler. İki kişilik ve dört kişilik yurtlar varmış. İki kişilik olur dedik. E, Öyle olunca yurtlar hafta sonu kayıt almıyormuş. Pazartesiye kadar otelde kalması gerekiyordu. Bizden kaynaklı problem olduğu için karşılarız otel ücretini dediler. İki gün onlar karşıladılar. Ama bahsettikleri gibi iki odalı e, şeyler, hmm, odalar, iki odalı odalar, lafa bak. İki yataklı odalar e, yani bir, bir ay sonrasında falan boşalacakmış. E, dört yataklı odaları gösterdiler. Orhan da içine sinmedi, bizim de içimize sinmedi. Çünkü şöyle bir şey var. Orada e, eğer iki kişilik olsaydı oradaki arkadaşıyla beraber kalacaktı. Dört kişilik olduğu için dört kişilik odaların e, banyosu, tuvaleti ayrı. E, hani biz bir de o kadar para vermişken ev tutması daha mantıklıydı. Ama gel gelelim ki ev yok. Tu bu zamana kadar. Bugün çok şükür tuttu evini. Allah'ım çok şükür ya Rabbi. Ee, tabii her yerin iyisi olduğu gibi kötüsü de var. Oradaki bazı emlakçılar şey demişler. Ev gösteririm sana ama işte on euro şey on manat ver, on beş manat ver gibi bir talepte bulunmuşlar.
Sonra işte araya taraya bir tane Ankaralı bir emlakçı bulmuş. Adam buradan Bakü'ye gitmiş ve orada e, emlakçılık yapıyormuş. Orhan da Ankaralı olduğunu duyunca yardımcı olmuş. Sağ olsun. Allah razı olsun. E, orada bir ev bulduk. Şimdi arkadaşıyla beraber kalacaklar orada. Uygun fiyata. Yani tahmin ettiğimiz fiyatlar altı yüz manat. Yani ev işini de hallettik çok şükür. E, vallahi sırtımızda kamburdu. Kaç gündür böyle tutacak mı, ne yapacak bu çocuk, bulamazsa ne yapacak, ortada mı kalacak falan diye düşünürken çok şükür ki bugün tutmuş. O da çok yoruldu. Ee, onunla beraber giden dört beş öğrenci var demiştim ya, onların da aynı şekilde e, yurt sıkıntısı çıktı. Onların üniversitelerin kendi yurtları varmış ama onlarda dahi sorun çıkmış. Ee, ama şu var, danışmanlık şirketi orada hiç yalnız bırakmadı. En ufak bir sorunda hemen e, yardımcı oldular. Özel araç verdiler yani şoförüyle beraber. Nereye gitmek istese onlar götürdüler, getirdiler, yemek ısmarlamışlar. Ee, yani kültürümüzü öğrenin, yemeklerimizi öğrenin diye. Ismarlamamışlar gerçi ama e, ama yardımcı oldular. Hani Orhan'ın tek başına gidip uğraşması vardı, bir de böyle bir yardımcıyla bu işleri halletmesi vardı. Orada gittiği günün ertesi günü sağlık sigortası yapıldı. Mesela kan verildi, hastaneye gidildi. Ee, sonra bütün o evraklar Azerbaycan diline çevrildi. Bakü'yü genel anlamda çok sevdi. Bize arada böyle görüntüler gönderiyor. Ara sokakları bile beş şeritli diye. Gerçekten büyük ve güzel bir yer. Bakü'yü biz de sevdik. Gör-, gördüğümüz kadarıyla yani böyle fotoğraflardan, videolardan. Güzel. İnşallah sonu da güzel olur. Böyle biraz aksilikle başladık ama Rabbim bütün evlatlarımızın yolunu açık etsin. Biraz sıkıntılı süreçler bu süreçler. Ee, ama inşallah sonu güzel olur, devamı güzel olur. Tabii ki üzülüyoruz. Ee, yokluğuna alışmak beni biraz yoracak. Hani üç günde bile özlem çekmeye başladım. Yani gün geçtikçe tabii ki alışıyorsun. Bir alışma süreci. İnsan neye alışmıyor ki? Alışıyorsunuz. Özlem illaki olacak. Bunlar dediğim gibi tatlı telaşlar. Rabbim hepsinin yolunu bahtını açık etsin. Ee, öyle bakalım. Benden bugünlük bu kadar olsun. Videomu burada sonlandırayım. Ee, sizleri seviyorum. Şimdiden güzel dilekleriniz için de teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.